Arkadaşlar merhaba, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Uzun bir süre ara verdikten sonra Binance tekrardan 61. Launchpool projesiyle önümüze çıkıyor. Binance'ın 61. Launchpool projesine katılım detaylarını, projeyi araştıracağız. Bu videomuzda bunları inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Binance Launchpool'e katılmak için ilk önce bir Binance hesabınızın olması gerekiyor arkadaşlar. Binance hesabı olmayan arkadaşlar ve Binance hesabı açmayı bilmeyen arkadaşlar açıklamalar kısmında veya kartlar kısmında çıkacak videodan Binance hesabı nasıl oluşturulur videomuza bakarak bunu yapabilirler. Binance hesabı oluşturduktan sonra önünüze Binance'ın ilk giriş sayfası bu sayfa gelecek ve buradan more kısmında şu an Türkçe dil desteği kaldırıldığı için İngilizce, isterseniz eğer bilgisayarla yapıyorsanız sağ klikleyerek buradan Translate to Türkçe yapabilirsiniz. Sayfalar Türkçe değişecek her şey. Buradan more kısmından ben İngilizce göstereyim. Launchpool tıklıyoruz. Zaten buraya tıkladığımız zaman direkt önümüze Launchpool sayfası açılacak ve buradan Upcoming, yani şu an devam eden Launchpool gelecek. Gördüğümüz gibi Launchpool sayfası şu an açılıyor. Burada bitmiş Launchpool'ları da görüntüleyebiliyoruz. Şu an devam eden Launchpool'ları da görüntüleyebiliyoruz. Şu an usual devam eden Launchpool'umuz. Buraya katılmak için elimizde BNB veya FDUSD'nin olması gerekiyor. BNB holder'ları BNB'lerini kilitleyerek buradan airdrop, yani şu an Launchpool'dan payını alabiliyor. FDUSD tutanlar, daha garanti yapanlar FDUSD tutarak buradan kendi paylarını, yani launch paylarını alabiliyorlar. 3 gün 10 saat 8 dakikası kaldı bitmesine. Elinizde diyelim FDUSD var. FDUSD daha garanti varlık. Yani mesela piyasanın volatil olmasından dolayı piyasa yükselip veya düşebildiği zaman BNB değer kaybedip değer kazanabiliyor. Bazı yatırımcılar Launchpool değerlendirmek istiyor ve daha garanti yollardan bunu yapmak istiyor. O yüzden FDUSD tutarak direkt dolar bazında buraya katılabiliyorlar. Diyelim elinizde FDUSD var. Katılım sağladığınız zaman direkt üstüne tıklıyorsunuz ve FDUSD'lerinizi buradan kilitleyebiliyorsunuz. Elinizde ne kadar FDUSD varsa. Bunun bir güzel tarafı, artı tarafı da buradaki Binance'ın Earn kısmında Flexible'da nasıl direkt kilitlediğimiz gibi de kilitlediğimiz varlığı geri çekebiliyorsak burada da aynı şekil. Diyelim elimizde FDUSD veya BNB var, fark etmiyor. Bunu kilitlediğimiz gibi aynı anda istediğimiz zaman unlock yaparak geri çekebiliyoruz. FDUSD, BNB fark etmiyor. Her ikisinde bu aynı. Aynı zamanda mesela FDUSD kilitledik. 5 saat bir gün kaldı burada. Sonra geri çektik. Bu sürede kasmış olduğumuz usual airdrop tokenlarını buradan claim edebiliyoruz. Collect toplayabiliyoruz. İstediğimiz zaman da buradan direkt satabiliyoruz. Yani Launchpad bittikten sonra, pre-market başladıktan sonra direkt buradan trade now yaparak satabiliyoruz cüzdanımıza çekmeden. Şu an detaylarına baktığımız zaman 4 gün olacağını burada diyor zaten. 3 gün 10 saati kaldı. 46 milyon 875 bin usual token FDUSD sahiplerine dağıtılacak. FDUSD holderlarına dağıtılacak. Şu an FDUSD tarafında 42.008 kişi stake ediyor. Yani burada participant, yani katılımcı oranlarını gösteriyor. BNB tarafında bu çok fazla çünkü Binance'da çok fazla BNB holder var. O yüzden gördüğünüz gibi 1441 BNB katılımcısı var şu an ve bunun da BNB tarafında bu yüzden daha fazla ayrılıyor. 265 milyon 625 bin usual token ayrıldı. Bundan aynı şekilde 4 gün sürecek. Eski katılım olmuş olduğunuz Launchpad detaylarını buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan Usual'ın web sitesine, white paper'ına ulaşabilirsiniz. Bunları isterseniz buradan değerlendirebilirsiniz. Geçelim Usual'ın kendisine. Usual bildiğimiz gibi şu an, yani bu gelecek olan Boğa dönemi için bizim favori olarak bildiğimiz kategorilerin içerisinde en başta yapay zeka, sonrasında RWA kategorisi var. RWA kategorisini yani çok seviyoruz, çok değerlendiriyoruz. Sizler de çok soruyorsunuz. Usual'da bir RWA kategorisi ve RWA tarafında kendini geliştirmeyi amaçlayan bir proje. Usual hakkında detaylı bilgiyi siteden öğrenebilirsiniz. Bu kısımda partnerleri, investorlar hakkında bilgiler var. Bu sitenin ana ekranı. Buraya girip proje hakkında detaylı bilgileri alabilirsiniz. Buraya da girdiğiniz zaman bir sağ klikleyerek direkt Türkçe'ye çevirip Türkçe'den de okuyabilirsiniz. Çok uzatmayacağım. Bunları kendiniz isterseniz bakarsınız. Direkt videonun açıklamalar kısmında olur siteler. Burada Usual'ın çıkarmaya amaçladığı, hedeflediği iki tane stable coin var. Bunlardan biri USDT 0, diğeri USDT 00. Bu iki tane coin Usual projesinin amaçladığı stable coinler. Çıkarım piyasaya sürmeyi amaçladığı stable coinler üzerinde çalıştı. Bu şekilde geçelim projenin partnerlerine, katılımcılarına. Burada onları göreceğiz. Projenin burada partnerlerini, burada investorlarını görüyoruz. Direkt hesaplarıyla. Muhtemelen Twitter hesaplarıdır bunlar. Burada görebiliyoruz. Burada partnerleri görüyoruz. Aynı şekilde Axelar, Frax, Layer Zero. Burada bunları Arbitrum, bunları Balancer, bunları buradan Curve Finance, bunları görebiliyoruz. Projenin oluşturucuları, CEO'su, DEO'su hepsi burada. Bunları buradan bulabiliyoruz. Kimlerin olduğunu, projenin arkasında kimlerin çalıştığını buradan bakıp araştırıp değerlendirebiliriz. Bunlar burada. Ben bunları tek tek bakıp aynı şekilde projenin haberlerini yayımladığı CoinDesk, Zeblock, Blockster buradan siteleri koymuşlar. Proje hakkında şu an bakmamız gereken şeyler bence burada. Siteleri de burada. Yani sosyal medya hesaplarına buradan bakıp değerlendirebiliriz. Nasıl aktifler mi, sıkı kullanıyorlar mı? Bunlara buradan bakabiliriz. Aynı şekilde Launchpad detaylarını öğrenmek isteyen arkadaşlarımız, İngilizcesi olmayan arkadaşlarımız için Coin Mühendisi blog kısmında Launchpad detaylı bir şekilde yazısı yazılmıştır. Bunu da açıklamalar kısmına koyarım. Buradan gidip Launchpad detaylarına bakabilirsiniz zaten. BNB holderlarına ne kadar veriyor, ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor. Gördüğünüz gibi 15 Kasım 2024'te başlayıp 18 Kasım 2024 gece yarısına kadar sürecek Launchpool'umuz. Burada BNB holderlarına ne kadar veriyor, FDUSD holderlarına ne kadar veriyor. Bunları konuştuk hepsini. Burada Usual'ın ne kadar maksimum arzının olduğunu, ilkin ne kadar arzının dağıtılacağını, Launchpad ödüllerini, ağ bilgisi Ethereum ağında akıllı sözleşme adresi de burada var. Ya bunları hepsini buradan bakabiliyoruz arkadaşlar. Son olarak size bir detay hatırlatayım arkadaşlar. Çok fazla dolandırılma vakası oluyor bu Launchpool projelerinde. Bazı arkadaşlar size özelden yazarak mesela Binance Launchpool projesi Usual'ın önceden size ön satışını yapmayı diyorlar Binance Web3 cüzdan üzerinden. Binance ismi geçtiği için güvenerek bunu alan arkadaşlarımız var. Arkadaşlar, Binance'ın Launchpool yapmış olduğu proje hiçbir zaman farklı bir yerde satışa çıkmaz. Çünkü bu şu an bunun fiyatı belirlenmedi. Binance Launchpool bittikten sonra fiyat belirlenecek ve Binance'da listelenecek bu. Launchpad'de kazanan arkadaşlarımız direkt oradan satabilecekler veya tutabilecekler, hold edecekler. Yani farklı bir yerlerden size satmak isteyenler tamamen dolandırıcıdır. Launchpad proje olarak önceden hiçbir zaman satılmaz. Buna dikkat edin arkadaşlar. Son söylemek istediğim buydu arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.